Kafa Topu Ekeni yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, 41 penaltı biletiyle başlamış olduğumuz bu yolculukta sonunda Perili Stadyum'a gelebildik. Bugün sizlerle birlikte Perili Stadyum'da maçlar atacağız. Geriye 25 tane penaltı biletimiz kaldı. Bu video içerisinde hepsini bitireceğiz diye düşünüyorum. Hemen Perili Stadyumumuzu gelen kutusundan alalım ve penaltı kısmına gidelim. Büyük ihtimalle Perili Stadyum 3 tane bilet harcayacak bizden arkadaşlar. Yani maç başına 3'er bilet vererek gideceğiz. Olimpos Stadyum gerçekten zordu. Yani Olimpos Stadyum bu kadar zorsa Perili Stadyum kim bilir ne kadar zordur. O yüzden dolayı bizim bu Perili Stadyum'a yeteneksiz çıkmamamız lazım. Mutlaka takviyelerimizi almamız lazım. Bunun için de mağazadan 30 TL karşılığında 6 bilet, 6 keskin nişancı, 6 dev eldiven ve 6 madalya tılsımı olan güçlü başlangıç paketini alacağım arkadaşlar. Hemen ödemeyi yapıp geliyorum. Evet gençler, ödememizi yaptık. 30 TL karşılığında altılı paketi sizlerle birlikte aldık ve şansıma 10 TL'lik bir kupon varmış. Nereden geldi gerçekten bilmiyorum. 10 TL'lik kuponu da kullandıktan sonra 20 TL'ye düştü. Bizim için çok güzel oldu. Bununla birlikte penaltı biletimiz de yükseldi. 25 değil 31 tane penaltı biletimiz oldu arkadaşlar. Tekrardan şu sayıyı gördük ya, artık bir şey demiyorum. Gelen kutumuza mı geldi bir bakalım. Yok, direkt olarak tanımlandı sanırım. Penaltı kısmına girelim. Artık Perili Stadyum'da maçlarımıza başlayalım. Biletimizin artması güzel oldu çünkü artık maç başında daha fazla bilet vereceğiz. Ve bunların hepsini kullanacağız arkadaşlar. Çünkü daha fazla madalya alacağız ve daha zor olacak bizim için. Oynaya basıyoruz, giriyoruz. Sanırım 2 bilet diyordu. 3 bilet değil arkadaşlar. 2 biletle giriyoruz. Perili Stadyum'a maç başlıyor. Bakalım ne kadar zor olacak, gerçekten bilemiyorum artık. Sağ tarafı seçtik. Güzel, ilkini ıskaladı. Şöyle ilk maçtan bir win alalım. Bu ne? Abi sinek gibi çok hızlı hareket ediyor. Oha! Sen şaka mısın? Arkadaşlar aşırı hızlı hareket ediyor. Bu kadar zor olmasını hiç mi hiç beklemiyordum. Gerçekten hani o zorluk korkunç yazıyor ya. Gerçekten korkunçmuş ya. Böyle bir... Tamam, durduk. Çok güzel ilk golümüzü attık arkadaşlar. Bu kadar zor olmasını hiç mi hiç beklemiyordum. Daha heyecanlı olacak anlamına geliyor bu da. Abi adam golü attı ya. Mümkün değil dedi bir de.
Atar mıyız? Skaladık. Kıl payı dedi. Biz bunda var ya bir tane maç alsak bile bence yeterlidir arkadaşlar. Çok zor. Gerçekten çok zor. Haydi. Durdurdun mu? Durduramadı. Gitti ya. Abi orada durdursaydık kesin goldü. Çünkü biliyorsunuz imkansız yerde durdurduk. Adam golünü attı abi, şaka gibi. Bunu atamazsak maç gidiyor arkadaşlar. Haydi. Çok güzel attık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. 2-2. Beraberlik. Uzatmalara geldik. Sol tarafı seçtim. Kurtar şunu. Çok güzel. Dışarıya attı. Bunu atarsak kazanıyoruz. Nereye attık? Nereye attık? Nereye attık? Gitti arkadaşlar. Neyse. Sıkıntı yok. Moral bozmayalım. Iskala kanka bunu. Iskalarsın. Çok güzel. Az farkla dedi. Atalım, galibiyetimizi alalım. Çok hızlı abi. Ben bunu nasıl durduracağım? Haydi tutma. Çok güzel. Ve sanırım kazandık arkadaşlar. Evet, kazandık. Hayırlı uğurlu olsun. Golden 90 madalya, galibiyetten de 60 madalya aldık. 2x sayesinde mükemmel oldu arkadaşlar. Gerçekten mükemmel oldu. Yani biz bu perili stadyumda iyi derecede madalya kasabiliriz anlamına geliyor bu da. Madalya yolunda çok güzel yerlere gelebiliriz. Şu anda 392 madalya olmuş ve mega paketi sizlerle birlikte almış. Yani bir anda şuradan şuraya atladık. Yani Perili Stadyum'da çok iyi madalya kasacağız arkadaşlar. Hemen yeni maçımıza geçiyoruz. İkişer tane bilet gidiyor. İyi ki 3 tane gitmiyor bu arada. İkişer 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 bakalım nereye kadar ulaşacağız. Zor ama heyecanlı. Gitti abi, o gol olmaz ya. Iskaladık kıl payı. Şöyle bir sol tarafı seçelim. Direkten döndü. Tamamdır. Güzel. Ben bunu nasıl durduracağım? Abi yok. Onu durdursak diğerini durduramıyoruz ama gol attık. Güzel. Yani o gerekli alanda durduramasak da golümüzü attık. Adam atamadı. Ne kadar gol atarsak o kadar iyi bu arada. Gol başına güzel miktarda madalya veriyor. Attık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. 2x'imiz basılı değil mi? 2x madalya alalım buradan. Bizim için iyi olur. Sol ve kurtardık mı? İyi kurtarış dedi. Tamam. Bunu da atarsak sanırım maçı kazanıyoruz artık. Şöyle bir yanlamasına gitse.
Abi basmayınca otomatik atıyor bu değil mi? Kaçırdık. Çok bekledik. Yapacak bir şey yok. Çok bekleyince otomatik atıyor. Kurtarırsak iyidir. Tamamdır. Maçımızı kazandık. Hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar aldık buradan? 60 golden 60 da galibiyetten aldık arkadaşlar. Tabii 2x sayesinde bu kadar fazla alabiliyoruz. Yani bir maçtan iyi miktarlarda madalya alabiliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyna diyoruz. Yeni maçımıza geçiyoruz. Yani bol bol gol atsak var ya, efsane derecede madalya kasarız. O yüzden bayağı bir gol atmaya çalışmamız lazım. Güzel kurtardık. Abi bir yanlamasına gitse durduracağım da. Tamam bak, o mükemmel yerde durdurduk ya. İmkanı yok yani bunu kurtarmasının. Durdurulamaz dedi. Şöyle sol tarafı seçtik. At kankam. Direkten döndü. Yani bize zor, rakiplere de zor aynı zamanda. Maalesef bunu atamadık. Yani Olimpos Stadyumunda rakiplerin her attığı gol oluyordu. Ama burada artık rakipler de zorlanıyor. Gördüğünüz kalıyorlar. Abi güzel bir yerde durman lazım senin. Oo, mükemmel yer ama ya dediğim gibi birini durdursak diğerini durduramıyoruz. Bu da bizim için gerçekten büyük sıkıntı. Tamam, adam da atamadı. Bunu atarsak sanırım kazanıyoruz. Attık mı? Yok abi, dediğim gibi hani biri de durdursak diğeri durmuyor. Büyük sıkıntı. Aşırı hızlı. Gerçekten aşırı hızlı. Kurtardık ve maçı kazandık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ama bir golle kazandık. Bizim için bir tık kötü oldu ama biraz daha gol atsaydık daha fazla madalya alabilirdik. Az önce sadece golden 90 madalya kazandık. Sadece golden. Yani bu da iyi bir miktar. Reis 1 2 5 5 5 3 5 nickli bir arkadaşımız. Iskala'da. Bunu attık abi. Çok güzel. İlki gol. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir sol tarafı seçelim. Kurtardık mı? Maalesef kurtaramadık. Rakip golünü attı arkadaşlar. Şöyle yanlamasına gitmesi lazım. Heh. Sakın kurtarma. Yapma bunu be. Ulan zaten bin bir gayretle durduruyoruz. Sen de gidip kurtarıyorsun. Ayıp. Adam attı. Olamaz bu maç. Neler olacak? Veriyor muyuz yoksa biz bu maçı? Haydi. Kurtaramaz. İmkanı yok. Bizde. 2-2.
Durdurulamaz dedi. Şöyle sağ tarafı seçelim. At bakalım. Sakın atma. Abi şaka gibi ya. Bu adam iyi çıktı arkadaşlar. Şöyle durdurulamaz dediği bir yerde atmamız lazım. Maalesef orada atamadık. Durduramadık da, yani gerekli yerde durduramadık. Bunu atmamız maç bitiyor. Rakip kazanıyor. Sakın atma. Tamam, ıskaladı. Bunu atmamız lazım. Yoksa rakip kazanıyor arkadaşlar. Haydi. Abi ne yaptık ya? Şaka gibi ya. Gitti. Verdik maçımızı. Neyse. Golden 60 madalya aldık. Hızlı bir şekilde yeni maçımıza giriyoruz. Sağlık olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir maçta kaybediverelim artık. Her maç her maç kazanamayacağız tabii ki. Evet, yeni maçımızdayız. Adam üstüne atıyoruz. Bir yere atla. Kurtardı. Sol tarafı seçtik. Tamam, direkten döndü. Güzel. Hadi güzel bir yerde durdurmamız lazım. Sakın kurtarma kanka bak. Heh, ilk golümüzü attık. Şöyle sağ sol sağ sol solu seçtik. At bakalım. Iskaladın sen onu. Çok güzel. Hissettim. Iskalayacağını gerçekten hissettim. Adamın yine üstüne atıyoruz ya. Çok kötü yerlerde durduruyoruz arkadaşlar. Şunu atmamamız lazım. Garanti kurtarıyor çünkü. O yüzden daha iyi yerlerde durdursak güzel olacak. Tamam. Az farkla dedi. Iskaladı. Şöyle bir yerde bir atışımızı yapalım. Çok güzel. 2 tane golümüzü attık şu anda. Sol tarafı seçtik. At bakalım. Attı. <laughs> At derken o anlamda değildi. Tamam. Maçımızı kazandık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu maçımızı da bu şekilde kazandık. Perili Stadyum'da daha iyi şeyler yapabiliyoruz. 90 madalya. Yani golden 90, galibiyetten 60 madalya aldık. Gayet iyi. Yani daha iyi şeyler yapabiliyoruz dedim. Olimpos'ta çok maç kaybetmiştik. Perili'de şu ana kadar sadece bir tane maç kaybettik. O şekilde. Yeni maçımıza geçiyoruz. Hızlı bir şekilde. Evet, yeni maçımız maç başlıyor diyor. Şöyle bir en sol tarafı seçtik ve golümüzü attık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Durdurulamaz dedi. Yine sola atarsın sen diye düşünüyorum. Tamam, ıskaladı. Az farklı dedi. Kurtarır mısın bunu? Kurtarmadı, gayet iyi. Şöyle sağ tarafı seçelim. At bakalım nereye atıyorsun? Attı. <laughs> Mümkün değil dedi zaten. Çok güzel yeri seçtik ama gerekli yerde durduramadık. Neyse, sağlık olsun. Şöyle sol tarafı seçelim.
Tamamdır. Üstümüze attı. Bunu atarsak sanırım bitiriyoruz biz bu işi. Evet. Bir maç daha olacak. Yani bir tane daha kurtarış yapmamız lazım. Veya adamın ıskalaması lazım. Ve maçımızı kazandık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gayet güzel. Yine 90 madalya golden, 60 madalya da galibiyetten aldık. Yani 150-150 ilerliyoruz. Elimizde şu anda 19 tane biletimiz kaldı. Bakalım madalya yolunda nereye kadar ilerlemişiz. Şöyle bir bakalım abi. İyi gitmişiz arkadaşlar. 964 madalyayı almışız şimdiden. Geriye iyi miktarda denebilecek kadar bir madalyamız var. Bakalım bu madalya yolunda nereye kadar geleceğiz. Şu anda videomuz 12,5 dakikaya kadar geldi. En iyisi bir sonraki videoda devam edelim. Yani hepsini dediğim gibi bu videoda bitiremeyeceğiz çünkü. Daha çünkü 19 madalyamız var. Duruma göre eğer beğenirseniz bunun devamını çekmek için sizler için mağazadan daha fazla penaltı bileti alabilirim arkadaşlar. Tabii ki bu tamamen sizin beğenmenize, devamını istemenize bağlı olarak daha fazla penaltı bileti alıp bu madalya yolunda sizlerle birlikte daha hızlı ilerleriz arkadaşlar. Şimdilik videomuzu burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.